İsa Mesih bir gün çölde gezinirken ağlayan bir ihtiyar görmüş ve yanına yaklaşıp derdini sormuş. Kaybolan oğlumu arıyorum ama artık umudu kesmek üzereyim. Deyince İsa, İsa Mesih yaşlı adama acımış ve oğlunu beraber arayalım demiş. Ve sonra sormuş. Peki oğlunu tanıyacağımız bir işaret, bir iz var mı? Mesela doğum lekesi filan? Evet, oğlumun ellerinde ve ayaklarında çiviler vardı. İsa Mesih'in gözleri dolmuş ve haykırmış. Baba! İhtiyar da haykırmış.